Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlar. Normalde böyle özellikle bazı geceler hislerimin daha yoğun olduğu, daha doğrusu bana bu mesajın geldiğini hissettiğim gecelerde tek bir fotoğraf olarak Instagram'a gecenin mesajı olarak bir kart yüklemekteyim. Baş Melekler destesinden. Ama bu sefer böyle içimden geldi, gene hislerim doğrultusunda bir video çekmek istedim. Bunda da bir hayır vardır dedim. Ve şöyle bir şey oldu. Kartları çekerken de aslında tek bir kart çekmek istemiştim. Fakat kartların ikisi de birbirine attı. Yani beraber geldi. Sonra çok daha enteresan bir şey daha fark ettim. Hani bazen hatalara yer yoktur diyoruz ama farklı şeyler olabiliyor. Neyse, bunu sonra açıklayacağım size. Eğer isterseniz gecenin mesajına içinizi rahatlatması için kartlardan birisine odaklanabilirsiniz veya ikisine de niyet edip şifa enerjilerini alıp kabul edebilirsiniz. Verilen mesajları alıp kabul edebilirsiniz. Ben şöyle, yani eğer yine de bir bakayım, böyle bir seçim yapmak istiyorsanız destelerle ilgili olarak arkadaşlar, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Daha doğrusu kartlarla ilgili olarak. Birinci destemin üzerine mavi şişemi koyayım. Belli oluyor mu diyeceğim. Belli oluyormuş. İkincisinin üzerine ise de sarıyı koymak istiyorum. Şimdi eğer isterseniz kartlardan birisini seçebilirsiniz mesaj almak için. Eğer isterseniz de gene ikisinden de mesaj almak için niyet alıp dinleyebilirsiniz. Ben burada seçimi, tercihi size bırakacağım arkadaşlar. Ve hemen şöyle ilkinden başlıyorum. Eğer herhangi bir seçim yapmak istiyor ama seçemediyseniz lütfen bir durdurun. Çünkü ben hemen açılıma başlamak istiyorum. Şimdi şöyle ilk kartı açayım. Aslında çok ayrım yapmaya gerek yok. Bence ikisinden de mesaj alın. İlk mesajımız arkadaşlar birinci destenin diyeyim. Duru kavrayış. Baş melek Uriel, içine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et. Çünkü onlar dualarına verilmiş yanıtlardır diyor. Evet, bu dönem içinizden gelen sese lütfen güvenin. Bazen böyle bir hissiyat veya hiç beklemediğiniz anda bir şeylerin cevabı içinizden soru geçirirken böyle bir durumlar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu temalara lütfen dikkat edin ve gönülden dilediğiniz şeylerin veya düşündüğünüz şeylerin gerçekleşme ihtimalinin her zaman çok daha yüksek olduğunu tekrar hatırlatmamda fayda var arkadaşlar. Duru, saf, iyi bir niyetle arkadaşlar size zaten mesajlar gönderilmeye başlamış. Özellikle dolunay ertesinde lütfen bu mesajları göz ardı etmemeye özen gösterin. Yaşadığınız şeyler olumlu da olsa olumsuz da olsa her şeyde bir hayır vardır. Bunu o yüzden de hayırlısı olsun diye kabul edin. Ben olumsuzu direkt kendime almıyorum, sadece olumluları alıyorum gibi değil de hani olumsuzların içindeki mesajı da kendime alıyorum. Oradaki pozitif olan mesajı da kendime alıyorum diye düşünmenizi öneriyorum arkadaşlar.
İkincisine geçtiğimde ise, ama umarım ikisinde birden konsantre olmuşsunuzdur. Şimdi hikayeyi burada söyleyeyim. Çok merak ettim çift geldiği için bunları ayırmak istediğimde şok oldum. Hani aslında hatalara yer yoktur denir. Hani tesadüfler yoktur denir. Her şey zaten yazılmıştır denir. Bu kartlar arkadaşlar çift gelmiş. Yani basımın kendi içinde olan bir şey veya basım hatası mı diyeyim, paketleme veya hani makine ortamında yapılıyor bunlar. Kartlar birbirinden ayrılmamış ve tek bir kartmış gibi basılmış. Mesaj da aynı. Ve bakın arkadaşlar size şöyle göstereyim. Benim bu destem tek olduğu halde bu kartlarımın çift olması beni çok mutlu etti. Yani destenin kendi içinde zaten böyle çift yazılmış olarak güvendesin mesajı var mı bilmiyorum, zannetmiyorum da. Kitabına göz attığımda bunları çift olduğunu hiç ama hiç hatırlamıyorum. Fakat size şöyle mesajı vereyim. Güvendesin mesajı var ve baş melek Mikail, kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni sevdiklerini ve yuvanı koruyorum diyor. Yani çifte korunuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Aslında şöyle kartların hepsine baktığımda mesaj gerçekten de çok ama çok güzel bir şekilde geldi ve bakmayın ilk deste diye ayırdım ama kartlar birbirini yine de tamamlamakta. İçinizden gelen seslere, cevaplara lütfen güvenin. Bazen sizi içinizden gelen sesler, cevaplar mutlu etmeyecek olabilir, istediğinizle örtüşmüyor olabilir fakat gerçeği söylüyordur. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Çünkü bu durumda şu an isteklerinizin olmaması bile aslında güvende olduğunuzun da mesajcısı, habercisi olabilir. Bunu da tekrar etmek istiyorum. Çifte güvendesin mesajı geldi. Çok çok ilginç. Hani ben bunu fotoğraf gibi atarım diye düşünüyordum. Fakat bu kartların çift gelmesinin üzerine böyle ufak bir video çekmek istedim. Size de sürpriz olsun diye arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır mesajlara. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Buradaki kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum mesajını unutmayın. Eğer hayatınızda bazı şeyler şu an istediğiniz gibi olmuyorsa istediğiniz şey sizin için en azından şimdilik hayırlı değildir. Bunun kabullenme enerjilerine lütfen geçmeye çalışın. Kendi hırslarınız, egonuz, nefsiniz bunları tatmin edilmiyor diye bunlardan dolayı öfke duyguları hissetmeyin arkadaşlar. Bu tarz enerjileriniz varsa da bunların farkına varın ve artık bunlardan, kötü enerjilerden uzaklaşmaya çalışın. İçine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et mesajı geldi. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum mesajı geldi. Mesajlar gerçekten çok ama çok ilginç arkadaşlar. Ben şimdi kartları toplayacağım ve bu açılımdan sonra aslında yarının günlük yap, yapma ve engeller enerjilerini, kartlarını çekmek istiyorum. Çünkü sabah çok erken kalkıp gidiyorum ve daha sessiz de konuşmam gerektiği için kimi arkadaşlar bugün attığım mesajda Yani ayın 3'ü için attığım mesajda biraz ses sıkıntısı çekmişler ama sabahın 6.30'u olmadan çektiğim mesajda olunca yani biraz daha kısık sesle konuşmak zorunda kaldım. O yüzden özellikle haftanın perşembe ve cuma günleri çok erken kalkmam gerektiği için mazur görün beni. Arada böyle bir önceki akşamdan çekebilirim veya bilmiyorum sabah erkenden yine çekebilirim diyorum ve hemen yorumumu burada bitiriyorum. Dinleyen herkese de çok ama çok teşekkür ediyorum. Akşamınız, gününüz, gündüzünüz, ruhunuz, benliğiniz, fikriniz, zikriniz, kalbiniz, her şeyiniz huzurla, güzellikle, mutlulukla dolsun arkadaşlar. İç huzur çok önemli. İç huzuru başkalarında değil kendi içinizde aramaya özen gösterin diyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.